Nedir talebiniz? Mikrofon açık.
Efendim, kısa bir açıklama yapacağım efendim.
altmışa göre mi?
Evet efendim.
Buyurun, bir dakika.
Yüzünü doldur keseni. Demokrasi geliyor. Demokrasi partimizle geliyor. Demokrasi ne demek sayın hemşerilerim? Demokrasi öyle bir şeydir ki tadından yenmez. <laughs> Anladınız değil mi?
Teşekkür ederim. Sayın Egemen Bağış, talebiniz nedir? Efendim? altmışa göre söz istiyorsunuz. Bir dakika buyurun.
Aziz hemşerilerim, bizim her türlü fikre hürmetimiz vardır. Onun için rica ediyorum, müsaade edin konuşsun. Ak koyun, kara koyun seçilsin. Herkesin niyeti anlaşılsın. Bir hakikat kalmasın alemde. Allah'ım niha! Müslüman mahallesinde salyangoz satılmaz. Bunlar hep komünist oyunları. Beyefendi şunu bil, kasabamızda memleketimizin en büyük camii inşa edilecektir. Ve de
Teşekkür ederim. Sayın Erdoğan Bayraktar. Sizin talebiniz nedir? Teşekkür ettiniz. Peki. Sayın milletvekilleri, Meclis Soruşturması Komisyonu'nun raporu üzerindeki görüşmeler tamamlanmıştır.